Cemil Candaş Kültür Merkezi'nde Salı resitalleri kapsamında bugün müthiş seslerin konseri var. Üç baslar. Onlar birbirinden yetenekli, inanılmaz eserlere imza atmış güzel bas sesler ve piyanoda da sevgili Paolo Villa İstanbul Devlet Opera Balesi'nden onlara eşlik edecek bugün. E, merak ediyorum, o kadar çok ses getirdiniz ki son dönemde üçlü konserleriniz. E, bugün kısmet oldu, ben de sizleri izleyeceğim büyük bir mutlulukla. E, konseptimiz nedir? E, özellikle hangi eserleri tercih ediyoruz? Tercihiniz var mı? Yoksa her konserinizde farklı bir konsept mi işliyorsunuz?
Şöyle, e, genelde aslında birinci bölüm e, daha klasik bir kalıp içinde, fazla değiştirmiyoruz, fazla oynama yapmıyoruz ama ikinci bölümde gittiğimiz yerin e, ortamına göre, şartlara göre repertuarda değişiklikler yapıyoruz.
Hmm.
Daha e, ikinci bölüm daha e, popüler, e, insanların daha e, kulaklarının aşina olduğu eserlerden e, şarkılar seçiyoruz. O kadar.
Evet. Siz de İstanbul Devlet Opera Balesi'nden arkadaşımız İzmir'den geldi, size katıldı.
Hmm, Tevfik Rodos, İzmir Devlet Operası'nda. Tuncay Kurtoğlu,
Peki şunu merak ediyorum. Nasıl bir araya geldiniz? Kimin fikriydi? Nasıl oldu bu olay?
Tevfik'in fikriydi.
on beş yıl önce biz başladık bu gruba, konserlerimize.
Öyle mi?
Tabii iki bin sekizde. Yani ben sadece fikir attım ama bütün gelişmeleri yine birlikte yaptık.
Hı hı.
Ee, arkadaşların fikirleriyle ortaya çıktı, gelişti.
Harika.
on beş yıldan beri de birçok sahnede konser yaptık ve hem dostluğumuz daha da pekişti, hem konserlerimiz daha da olgunlaştı diyebiliriz yani.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Hocam siz neler ilave edersiniz?
Artık bir aile olduk.
Hadi pardon, devam ediyor musunuz?
Aile olduk artık biz yani.
Evet. Ne kadar güzel. İnşallah böyle devam edersiniz uzun solukta. Hocam siz neler ilave edeceksiniz? Böyle güzel seslere eşlik etmek neler hissettiriyor?
E, bu güzel sesleri ben de on beş seneden fazla belki tanıyorum.
Tanıyorsunuz.
Ama ilk defa e, öyle bir konser yapıyoruz beraber. E, farklı konser yaptık beraber ama öyle üç basla ilk defa olacak.
Hı hı.
O zaman benim için de yeni bir heyecan.
Harika bir şey.
Teşekkür ederim.
Kutluyorum. Yolunuz açık olsun, alkışlarınız bol
Sağ
Teşekkür ederiz.
olsun.
olun.
Arkadaşlar bu hafta e, arka arkaya çok güzel konserler oldu. E, ben sizi buluşturmaya devam ediyorum. E, büyük bir mutluluk benim için de böyle güzel müstesna e, sesleri sizlere ulaştırmak. Evet, çok teşekkür ediyorum tekrar. Bol alkışlarınız
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ ol, teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Bas ile insan sesinin derinliklerine keyifli bir yolculuk yapacağız. Evet, keyif unsuru ön planda olacak. İki yarısının karakteri birbirinden çok farklı. İlk yarıda dediğim gibi biraz daha opera repertuarının sevilen, çok popüler aryaları, düetleri, triolarını dinleyeceğiz. Ben size onları anons edeceğim ayaklı program broşürümüz olarak.
Kat sayısının daha da yükseleceği bir ikinci yarı bizleri bekliyor. Şarkılar, tüm türkülerden oluşan ve sadece Türkiye'den değil, yakın coğrafyadan, Rusya'ya kadar uzanan coğrafyadan çok keyifli e, ve elbette sanat değeri yüksek eserler bizleri bekliyor. Basımız Zafer Erdaş'ın ki öğrencisi olur. Birazdan hocası hakkındaki duygularını da alırız. Zafer Erdaş'ın teklifi üzerine, ricası üzerine bu konserimizi Ayhan Baran'ın anısına ithaf ettik.
Urri, Orum, Harum, Lirum, Aurum, Maudi, Maudi, Iriga riposito, vesti vasti saron fro, fatto matto in qui corpo.
Rodos, Tuncay Kurtoğlu, Zafer Erdaş.
Evet, Mozart'ın ilk bestelediği, zannediyorum kaç yaşında, on, on, on iki yaşında bestelediği operadır. Bakın o yaşta yani adam olacak çocuk belli ediyor kendini.
Mikrofon uzatmama gerek yok, öyle değil mi? Yani o kadar rezonanslı sesleri var ki şu anda Türk operasının yetiştirdiği en derin seslerden üçünü sahnemizde e, konuk etmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Serhan'dan rica etmiştim bu konseri Ayhan Baran'ın anısına yapalım, yapalım. Biz maalesef yetiştirdiğimiz değerleri ne yaşarken ne yaşadıktan sonra ne kıymetini anlıyoruz ne de anmasını becerebiliyoruz. Ama sağ olsun Serhan'cığım da bu fikrime iştirak etti. Ee, ve bu konseri, çünkü üç Nisan doğum günüydü Ayhan Baran'ın, sevgili hocamın, nur içinde yatsın. Ee, ve bu şekilde de Ayhan Baran'ı da analım istedik.
Rossini'nin Sevil Berberi operasından efendim gıybet aryası mı diyoruz? İftira aryası mı? Bühtan, iftira aryası. Evet, bir iftira aryası. Don Basilio, Kont'un nasıl gözden düşürüleceği hakkında Doktor Bartolo'ya, siz mi oluyorsunuz efendim Doktor Bartolo?
Şimdi temsilen. Temsilen.
Temsilen, peki efendim. Doktor Bartolo'ya,
Aslında siz de olabilirsiniz.
ben mi?
Görünmüyor yani.
Söylemiyor değil mi? Doktor Bartolo bu, evet, La Calunnia'da söylemiyor.
Söylemiyor sadece.
Sessiz rol. Olabilir ama isterseniz bir sonraki konserde yapalım onu.
Peki tamam, bir dakika söz.
Kont Almaviva'nın nasıl gözden düşürüleceğiyle ilgili, nasıl hakkında bir takım iftiralar, yalanlar uydurulacağına dair ne yapıyor? Öğütler veriyor Don Basilio. La Calunnia aryası. Sonra Figaro'nun Düğünü operası var sırada. Mozart'ın ve oradan Figaro'nun Non Piondrai. Vallahi hangini söyleyeceksiniz bilmiyorum ama herhalde üçünüz. Sürpriz olsun.
Evet.
Tamam. Figaro bu aryasında, Non Piondrai aryasında Cherubino'ya yeni garnizonunda şans diliyor. <laughs> Artık diyor bu eski hayatını bir kenara bırakacaksın. Artık kız peşinde koşmak yok. Bu askeri hayat hayırlı uğurlu olsun cicim diyor ona. Ve efendim geliyoruz Mozart'ın çok sevdiğimiz Saraydan Kız Kaçırma operasına. Evet, bakıyorum şöyle. Bir Ozmin görüyorum burada. <laughs> Türk sahnelerinin son yıllarda e, evet yetiştirdiği ve sizlerin de izlediğiniz e, en önemli değil mi Ozminlerimizden biri ve
Türk operasının değişmeyen Osmanlı bu arada.
o Wie will ich Türk operasının değişmeyen Ozmin'i. Tamam, bunu sizin söylemenizi istiyordum. Türk operasının değişmeyen Ozmin'i, e, Demirbaşı.
Değiştirmeyi düşünüyorum ben.
Değiştirmeyi düşünüyor muyuz?
Değiştireceğiz ben.
Siz, ha peki tamam. Onlar hep sürpriz. O wie will ich triumphieren. Osmin bu kaçakları, Hristiyan kaçakları yakalamıştır. Bunlar tam kaçmadan yakalıyor ve orada zafer anım yaklaşıyor diyor. Osmin nasıl bir karakter? Nasıl bir karakter?
Gördüğünüz, gördüğünüz gibi ne diyeyim ya.
Biz çok efendi, beyefendi bir insan görüyoruz.
Normalde <laughs> yani normalde paşanın kahyası, işte harem ağası.
La calunnia e un venticello, un'auretta.
E insensibile sottile, leggermente dolcemente,
Cià sussurrar.
e farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, belle belle turbando il riposo.
Belle belle trovando il riposo, Narcisetto a bacino d'amor.
Gloria militar, alla gloria militar. Oh,
Wenn sie so nicht das führen, und die Herzen schnüren so, schnüren so, und die Herzen schnüren so, schnüren so, schnüren so, und die Herzen schnüren so, schnüren so.
Hüpfen will ich lachen, springen,
Und ein Freudenlichten singen, denn nun
Farò il casinetto è mio, soli saremo. E là, gioiello mio, ci sposeremo. Ah, ci darem la mano, la mi dirai di sì.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Olmayacağı belli zaten canım yani.
İyi gidiyordum ya.
Söyleyemediniz, olmuyor öyle.
Teşvik ya, teşvik.
Ay,
Aylin Ateş.
Vallahi beni kurtardın sonunda nihayet.
Çok trafik vardı, ancak geldim, ancak hazırlandım.
Evet, evet. Hoş geldiniz.
Evet. İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nin çok değerli sanatçısı Aylin Ateş.
Soli saremo. Però gioiello mio, ci sposeremo. Chi non è lontano, partiam ben mio da qui.
Vorrei e non vorrei, mi trema un poco il cor. Felice ben sarei, ma burlarmi ancor, ah, burlarmi ancor.
Vieni mio bel diletto,
Mi fa pietà Masetto,
io cangerò tua sorte.
Presto non son più forte, non son più forte, non son più forte.
Vieni, vieni. Lippen schweigens flüstern Geigen hab Mitleid. Einen Schritte sagen bitte, hab Mitleid. Jeder Druck der Hände, durch ich wir's beschrieb. Mi guido Terror mi fa terror. Chi l'anima mi lacera, chi l'agita le